Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şimdi bugün e, par, mini parfüm yapma laboratuvarı açacağız.
Yani, evet, artık açalım mı?
Yanımda Asel var. Kuzenim oluyor kendisi.
Video arkadaşlar sıkılmadan açalım.
Evet.
Çok konuşmayalım.
Bir, iki, üç.
Aha.
Arkadaşlar ilk önce bunu açalım. Sen bunu aç.
Evet. Açıldı. İçinden garip garip şeyler çıkıyor arkadaşlar.
Evet, şimdi bunu...
Mira açıldı. E, kılavuz nerede? Kılavuz yok galiba arkadaşlar. Daha yeni şey yapıyoruz ya.
Evet.
Artık yapacak bir şey yok. Bu böyle mi takılıyor ya?
Ama bunu, bence bunu videonun ortasına alalım da arkadaşlar görsün.
Haklısın.
Evet, şimdi bunu bunu buraya takacağız büyük ihtimal.
Ya şöyle olmuyor galiba.
Onu tak oraya.
Yo, sığmıyor böyle. Dur çıkartalım.
Hı.
Şöyle ilk önce bir takalım. Aa, böyleymiş ben. Onu takmamıza gerek yok bence ya.
Sanırım bu.
Boş ver.
Bence de ya. Boş ver, zaten aynı şey yok. Şimdi arkadaşlar bunu buraya yerleştiriyoruz.
Çıkmıyor da zaten. Galiba.
Sanırım.
Bu nereden çıktı?
Bu videonun parçası değil sanırım. Hmm.
<laughs> Allah.
Şimdi bunun içine yirmi miliye kadar su dolduracağız. İstersen onu sen yap.
<laughs> Tamam, ben yapayım.
Bak şurada çizgi var ya, o çizgiye kadar doldur.
Şu çizgiye kadar herhalde.
Evet, videonun burada doldur da yirmi.
on milim mi yirmi milim mi?
Ama videonun ortasında yap da görsünler.
Böyle mi? Dur o zaman arkadaşlar şunu çekelim.
Evet. Evet, çekelim öyle. Arkadaşlar bu arada bu pek gözükmüyor sanırım. Evet, şimdi dök bakalım. Ama şunu dök de ölçekli olsun biraz.
Sen tamam de bana.
Dur. Bakıyorum.
Kafanı çok şey.
Dur bakayım nereye kadar gelmiş. Biraz daha. Ya da bence bunu uğraşma, direkt dök. Ben.
Yok ya.
Çünkü sen görebilirsin.
Öf, sıkıldım ben de. Aa!
Neyse boş ver. Böyle olasılıklar olur. E, yeter bence. Oldu mu?
Yok, on milim.
Tamam, şimdi biraz daha doldur. E, yeter.
Ah tamam, tam oldu.
Tamam. Tamam tamam. Tam doldu.
Arkadaşlar bunun kapağını kapatacağız mı?
Şimdi arkadaşlar bunu alalım ortaya yine.
Kapat. Köpüklenmiş ya.
Evet, şimdi bunun içine kaç damla? on bir damla, on iki falan dökebilirsin.
Falan. Ben dökebilir miyim?
on damla dök bakalım. Burada on.
Dur kız dur.
Heh. Buraya on damla dök bir.
Bir, iki,
iki, üç, dört oldu.
beş, altı, <laughs>
beş, yedi oldu, sekiz oldu hatta. dokuz, az sık. dokuz,
dokuz, on,
on, on bir, on iki yeter bence.
on bir, on iki. Bence de. Dur koklayalım bakalım. Yo. Bence gayet güzel.
Evet, şu an kokuyor biraz. Ay, görmüyorlarmış.
O sırada ben de şunun kapağını açayım.
Evet. Tabii ona daha çok var ama yine de hazırda olsun.
Video uzamasın yani arkadaşlar, o yüzden.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunun işte bunun iki kapağını açıyoruz.
Sıkılırsınız. Belki. Köpüklenmiş havası.
Şimdi bunu huniye döküyoruz.
O onu mu? Dur. Çıkartalım mı?
Neyi?
Dur.
Yok, bak bunu yarısına kadar doldur. Yeter yeter yeter. Yeter yeter. Hı.
Diğerkine dolduralım şimdi de.
Diğerkine doldur. Ortaya kadar. Şimdi öbürküne biraz daha doldur ama şeysiz doldur bence.
Şöyle koy.
Yeter yeter. Heh.
Allah.
Neyse bunu da biraz dolduralım.
Çizgiye kadar gelecek galiba. O çizgi var. Çizgi var orada.
Evet, şimdi tam eşit oldu arkadaşlar.
Evet, çarkalayalım.
Evet, şimdi ikisinin kapağını kapatsak.
Bence ilk önce çevirelim mi?
Dur, ilk önce bir çevirelim. Çevirmemize pek gerek yok ama biz gene de sağlam alalım. Bunu takalım iyice. Hı.
Arkadaşlar yavaş çevirelim. Belki bir şeyler falan düşer.
Evet. Biraz önce fırladı çünkü.
Biraz önce derken arkadaşlar aynı diyeceğimi unuttum. Mira yanlışlık yaptı da biraz önce.
Hadi bunları çıkaralım.
Orada video durdu.
Al bakalım bunu sen çalkala.
Videoda çarkalayayım ben. Allah.
Onu. E artık buna işimiz yok zaten.
Aynen onu kenara alalım. Arkadaşlar kolum ağrıdı. Yeter bence bu kadar.
Bence de. Şimdi arkadaşlar.
Ben doldurabilir miyim?
Evet. Şimdi sen bunu bitene kadar doldur.
Bence fazla bile gelecek diyecektim de. Galiba bir tane daha yapmamız gerekecek.
Bence yeter ya bu kadar.
Aa, ama çok az oluyor. Baksana çabuk biter.
Hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor. Şimdi bunu çıkarıyoruz.
Yani hep böyle oluyor derken bütün parfümlerde mi böyle oluyor demek istedim.
Evet.
Arkadaşlar buna etiket yapıştıralım mı?
Etiket yok ki.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar bir saniye ben geliyorum.
Evet, çok güzel oldu.
Oo, mis gibi koktu. Arkadaşlar yalnız bu kıyafete sıkılmıyor. Şey, e, ele yanlış söyledim. E, cilde sıkılmıyor.
Bir tane yapıştıralım mı?
Ve bir tane şöyle bir sıkı sıkıntı vermiş. Bunu yapıştıralım. Bir şey yapıştırılmıyor. E, ben de o yüzden size göstermek için bileğime sıktım. Yani bu normalde bileğe sıkılmıyor.
Gel ben de bileğime sıkayım.
Dur, videonun önünde sıkalım. Getir. Hı. Heh. Çok güzel koktu.
Çok güzel kokuyor.
Böyle. Bu yalnız şeftalili arkadaşlar. Onu söylemeyi de unuttum sanırım. Bu şeftalili parfüm. Böyle dışarı çıkarken falan sıkabilirsiniz. Değil mi?
Mini parfüm yani çantamıza falan koyabiliyoruz.
Evet. Çanta falan koyabiliriz. Yalnız bunun kapağı da vardı. Evet.
Şöyle çok severim. Artık
Evet, videomuz bu kadardı. Sizi seviyoruz. Kendinize kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
kanala abone olup
Sizi seviyoruz. Herkes, herkese bay bay.